Selam arkadaşlar, yepyeni bir tahmin kataloğuyla karşınızdayım. beş Ağustos çarşamba günü şok marketlere gelebilecek aktüel ürünleri inceliyoruz. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Yorumlara mutlaka gelmesini istediğimiz ürünleri yazıyoruz. Ve ilk ürünle başlıyoruz. Sinbo'dan iki yıl garantili iki bin wattlık tost makinesi gelebilir. Kapalıyken tek kişilik koltuk, açıldığında çift kişilik yatak gibi mübarek. Görüyorsunuz siz de. Üzerinde köfte pişirebilirsiniz, tavuk şiş yapabilirsiniz, tost yapabilirsiniz. Çok güzel bir ürün. Fiyatı ise yüz otuz dokuz lira. Farklı renk seçenekleriyle on altı santimlik emaye sahan çeşitleri gelebilir. Her birinin fiyatı on beş doksan beş. Paşabahçe'den ikili çerezlikler gelebilir. on sekiz santim ebatında, ikili fiyatı ise altı doksan dokuz. Bienwood'dan ahşap duvar rafı gelebilir. Yüksekliği yirmi santim, genişliği altmış santim. Doğal ahşap masif ağaçtan üretilmiş bir ürün. Fiyatı ise otuz dokuz doksan beş. beş Ağustos çarşamba günü şok marketlere ütü masası da gelebilir. iki yıl garantili bir ürün. otuz altı santime yüz on iki santim. Isıya dayanıklı kumaşı var. Fiyatı ise yetmiş beş lira. Bu arada arkadaşlar sizden çok çok küçük bir ricam var. Kanalıma halen abone değilseniz abone olarak bana destek verip beni çok mutlu edebilirsiniz. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Yorumlara mutlaka gelmesini istediğimiz ürünleri yazıyoruz. altmış litrelik kapaklı kirli sepeti gelebilir. yirmi altı doksan beş fiyatı var. Yine beş Ağustos çarşamba günü Lav'dan iki yüz on beş C C'lik kase gelebilir. bir doksan dokuz fiyatı var. Yine Lav'dan iki bin elli C C'lik kase gelebilir. Onun da fiyatı dokuz doksan dokuz. on dört litrelik plastik patates soğan saklama kabı gelebilir. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı ise on dört doksan beş. Paşabahçe'den dört yüz elli C C'lik pipetli kavanoz bardak çeşitleri gelebilir. Her birinin fiyatı beş doksan dokuz. Süper pratik bir ürün karşımızda. Havlu bone çeşitleri gelebilir. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı ise yedi doksan dokuz. Dikkat edin, bayılmayın, bayılacağınız bir ürün burada. Biart'tan altın bant desenli çay seti gelebilir. on iki parçalık bir ürün. altı adet çay tabağı, altı adet çay bardağından oluşuyor. yüz altmış C C'lik bir ürün. Fiyatı ise altmış dokuz doksan. Yine Biart'tan altın bant desenli altılı meşrubat bardağı gelebilir. dört yüz yetmiş C C'lik bir ürün. Bunun da fiyatı kırk dokuz doksan beş. İkisini aldığınızda çok güzel bir set oluşturmuş oluyorsunuz. Kaçırmayın derim. Kale'den yemek termosu gelebilir. Farklı renk seçenekleri mevcut. altı saat muhafaza etme özelliği var. Fiyatı elli dokuz doksan. Çay kahve termoslarına çok alışığız ama yemek termosunu ilk defa görüyorum açıkçası. Çok güzel duruyor. Bu üründe kullanan varsa yorumlara yazabilir, bilgi sahibi olabiliriz. otuz sekiz santim başlık çapıyla üç ayaklı lambader gelebilir. iki metre kablo uzunluğu var. yüz on sekiz santim gövde uzunluğu var. Fiyatı ise elli dokuz doksan. Paşabahçe'den villa patisserie gelebilir. iki katlı bir ürün. iki çarpı sekiz yüz yetmiş C C, fiyatı ise yirmi dört doksan beş.
Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Çelik kağıt havluluk gelebilir. dokuz doksan dokuz fiyatı var. beş Ağustos çarşamba günü bu ürün de raflarda yerini alabilir. Tekli portmanto gelebilir. Teleskopik yükseklik ayarlı. yüz elli altı santime seksen santim ölçülerinde tekerlekli bir ürün, fiyatı ise altmış dört doksan. seksen altı santim yetmiş santim ölçülerinde ayakkabılık gelebilir. İki kapaklı dört bölmeli bir ürün. Ayarlanabilir plastik ayakları var. Fiyatı ise yüz otuz dokuz lira. Çok sık gelen ürünlerden bir tanesi. Hem çok sık geliyor hem kapış kapış gidiyor. Buldan koltuk örtüsü gelebilir. Dört tarafı saçaklı, yüz yetmiş santim iki yüz on santim ölçülerinde, fiyatı ise on yedi doksan beş. Small bedenden X large bedene kadar kadın çizgili elbise gelebilir. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı ise yirmi dokuz doksan beş. Mares'ten bin beş yüz wattlık çelik çaycı gelebilir. Paslanmaz çelik bir nokta sekiz litre kettle, sıfır nokta sekiz litre demliği var. Geniş çay filtresi var. iki yıl garantili bir ürün. Fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira. Kumsal'dan yirmi dört santimlik granit efektli karnıyarık tencere gelebilir. Fiyatı ise kırk yedi elli. Klimasan'dan çift modlu derin dondurucu gelebilir. beş yıl garantili bir ürün. seksen sekiz buçuk santim yetmiş iki santim ölçülerinde yüz yetmiş yedi litre net hacmi var. Fiyatı ise bin dört yüz doksan dokuz lira. Gezer'den otuz altı kırk dört numara aralığında kadın erkek trend terlik çeşitleri gelebilir. Her bir ürünün fiyatı on dokuz doksan dokuz. Onlu L E D string aydınlatma gelebilir. yüz yetmiş santim uzunluğunda iki adet pil ile çalışmakta. Fiyatı ise yirmi dokuz doksan beş. Suni deriden silindir spor çanta gelebilir. kırk yedi santime yirmi altı santim ölçülerinde elde ve omuzda taşınabiliyor. Fiyatı ise otuz dört doksan beş. Egzersiz seti gelebilir. Göğüs yayı, iki adet el yayı ve atlama ipi olarak otuz dört doksan beş fiyatı var. Small bedenden X X large bedene kadar erkek tişört çeşitleri gelebilir. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı ise yirmi dört doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle yirmi altı santime yirmi altı santim çocuk taburesi çeşitleri gelebilir. on yedi doksan beş fiyatı var. GoKidi'den farklı renk seçenekleriyle çalışma masası ve sandalyesi gelebilir. Masa ölçüleri kırk dokuz santime kırk bir buçuk santim, sandalye ölçüleri ise otuz bir buçuk santime elli bir santim. Fiyatı yetmiş dokuz doksan. Evet arkadaşlar, bu ürünle beraber tahmin kataloğumuzun sonuna geldik. beş Ağustos çarşamba günü Şok Market raflarında bu ürünler yerlerini alabilir. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Şimdiden herkesin bayramını kutluyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.